Sufiler bunu çok önemserler. Allah'ı zikretmekten dolayı o kimse kendisine bir şey isteyemese, devamlı zikir halinde o kimse, devamlı zikri yakalamış, devamlı zikrullah yakalamaktan kendisini unutmuş, kendisinden geçmiş, kendisine bir şey istemekten geçmiş. Öyle ya, o kimse artık böyle kendisinin aklına getirmi-, getirmiyor hiç. Kendi benliğinden sıyrılmış. Hani geçen derslerde demiştim, Ümmeti Muhammed'e isteyin, arkadaşlarınızı isteyin, eşlerinize, çocuklarınıza isteyin demiştim. Yani o kendinize değil, etrafınıza isteyin. Kendi nefsinizi düşünmeyin. Kendinizi hiçliğe atın, yokluğa atın. Ve devamlı etrafınızı düşünün. Ümmet-i Muhammed'i düşünün. Allah'ı zikredin. Ve eşinize, çoluğunuza, çocuğunuza, arkadaşlarınıza, kardeşlerinize isteyin. Onların iyiliğine, selametliğine, Kur'an ve sünnete bağlı olmalarını isteyin. Onların maddi manevi zenginliklerini isteyin. Hep etrafınıza dua edin. Böyle etrafına dua eden, kendisini es geçen, hiçliğe varmış. Kendisine bir şey istemeyen, hiçliğe vardıktan dolayı yalnız, küstahlıktan değil. Böyle bir kimse diyor hani zikrullah'tan, Allah yolunda koşuşturmaktan işte o dünyaya da pek meyledemez. Çünkü dünyaya da zaman ayıramaz. Öyle olunca Cenab-ı Hak diyor ki isteyenlere verdiğimden daha fazlasını ona veririm. Çünkü sebep o kendisini Allah'a vakfetmiş. Kendisini tabiri caizse Allah'a borç vermiş. Kendinden geçmiş ama bunda böyle nefsine uyaraktan, kibirlenerekten değil. O halini kimseye anlatmayacak. Benim param vardı, benim param yoktu, şuna ihtiyacım vardı, buna ihtiyacım vardı, beni şuraya götürür müsün, beni buraya getirir misin? Bir şeye ihtiyaç hissettirmeyecek hiç kimseye.